Zeliha Hanım.
Anneciğim izninle bir bakabilir miyim? Çünkü bazı şeyler gözüme çarptı da ondan
Lütfen.
Buyurun.
dolayı gelmek istedim.
Şöyle gelin. Gel.
Şu ne?
Tişört. A- açıldı ya az önce o yüzden.
Ha bu yani şey bu mağaza usulü kat
Bakıldı da ondan. Ay yok, ben burada normalde öyle şey, benim o son dakikama kaldı. Alttakilere bakabilirsin.
bu iş düzen yani şey olarak şöyle uzaktan baktığımda düzeni yani gözü tırmalayan bir şey.
Ya alta da sıkıştırabilirdim evet ama işte e,
Evet, sıkıştırsaymışsın en azından. Ya şöyle göz şeyini bozmamış olurdu.
onu yine bu şekilde.
Bir de şu şortlar Senem ve Sevil'e de aynısını yaptım. Bence askıda olmalıydı bunların ikisi.
Ya etek askısı olsaydı evet biraz ya bu ya ben genelde etek askılarıyla çengel yani
Kumaşı gereği var. Şunlara ütülerken de astık. Yan da assan olurdu. Yani şöyle illa böyle takmak yerine belki bir kat, yani bu daha çok bence şey durdu.
o yüzden orayı tercih ettim.
O yüzden bunu söyledim. Şurayı açınca da ya burada bir bak şuraya çok güzel gelmişsin.
Ya bu son dakikada yerleştirildi. Buraya girecekti.
Ama bu da son dakika.
Evet, biraz öyle oldu.
Yani kendin de bu arada söyledin dağınık düzen diye. Yani buraya baktığımda bir dağınıklık yani görüyorum açıkçası.
Ay yok, evet bu bu değil ama
Sen de görüyorsundur diye düşünüyorum. Pantolon konusu iki pantolonda aynı hata var. Şöyle hatta çıkarayım göstereyim.
kumaş katlayıp asmadım.
İkisi de kumaş, ikisi de ütü izi olan <laughs> kumaşlar.
Hiç kimse bizde kumaş giymiyor.
İkisinde de aynı bence hata var. Ee, onun haricinde hatta üçünde bu da değil mi? Aynen bu da aynı. Yani mu- muhtemelen ütülenmemiş ama aynı kumaşta.
Ya mantıken söyledi. İzi yok.
Ee, heh, havlularına bakayım.
Havlum burada aynı yani.
Yani olabilir.
Peki Gizem, seni yerine alalım. Aslında Tuğçe dağınık düzen seviyorum, dağınık düzen diyerek rakiplerinin ağzına laf vermiş olabilir misin?
Ya evet ama şöyle. Ee, evet.
Düzensiz de değil yani.
Ya bu kadar ikilik de bir bilmiyorum yani gözüküyor.
Düzen o kadar da ikilik puanında yani değil. O kadar da değil.
Peki bakalım iki puan aldın Senem'le Sevil'den ama Gizemlerden kaç puan alacaksın?
Anneciğim senin var mı yorumun?
Sen saydın, hataları saydın.
Ben tek tek söyledim. <laughs> Senin de kararını alayım.
Hiç puan kalmadı.
Şöyle yapayım. Ya zaten bütün hataları söyledim. Sen de biliyorsun. Hani iki belki hak etmediğin puan olarak düşünüyorsun ama burada düzene de puan veriliyor ya. Şöyle baktığımda göz rengarenk olduğu için bunu veriyorum. Ve verdim. Şöyle.
İki puan.
Yani gerçekten haksızlık.
Aa, gerçekten onu da hak etmiyor.
Yani
O kadar.
Emine abla az önce kızını gömüyordu, şimdi
ama
Hayır, o
kızını.
şu gardırop ikilik değil ya.
kızımı gömüyorum ama o kadar da değil. Yani ikilik bir puan da değil.
Ama bak hataları söyledim ve bunlar aslında dolap düzeninde temel
Tamam, biz de hatalarımızı
Ya
hatalar.
söyleyeceğiz.
orada
Biz de
Tabii ki de
çorapları onunla
gördüklerimizi
söyleyin.
koydun dedin, orayı bozdun dedin, onu dedin, bunu dedin.
söyleyeceğiz.
Aynı şeyi bana da söyledin ama sen hep aynısını yapıyorsun Gizem. Tezgahta da aynısı, aynı muhabbet oldu bana.
Burada da aynı muhabbet oluyor. Bana da diyorsun ki o onun olmaz, aynı şekilde o da katmış.
Ama
Aynı saydın. Aynı sayı
hayır.
Birbirlerinden çok farkı olan bir gardırop değil bana göre.
kadar saydın. İyiydi.
Bence ikisinin arasında büyük
Evet.
Çoraplar hariç.
fark var.
Evet.
Yani ekstra sizden çorapları düzgün.
Yani
Yani aman aman bir fark yok.
Ne çoraplarmış Allah'ım.
bence büyük fark var.
Haksızlık yani.
Yani iki...
İkinize, bence ikinize baktığımda göz tırmalayan Sevil ve
Asla hak etmiyor.
Ya şurası neresi göz tırmalıyor?
Senem'in daha az.
Ben anlamadım ki ya.
Ya bir kere alttaki şeyler bile rengine hani katlamış olduğun mesela tişört şekli vesaire dedim ya, o son dakika koy, mesela siyahların altta olması gerek bence, beyazların başka bir yerde ya da üstte.
Ya Ya o şimdi onların dediği gibi o da benim düzenim o zaman.
Ha. İşte tamam düzenin ama bu da biz de bir yorum yapıyoruz ya yani.
Ama yani ama bu kadar ikilik de değil. Tamam.
Gerçekten ikilik de hak etmedi yani.
Nasıl olsa yarışacağız, devam ediyor.
Bu bir tehditse eğer bence
Yok, ben
Hayır canım, ne
yersiz oldu.
genel olarak
tehdidi,
<laughs>
söylüyorum.
genel olarak söylüyorum.
Peki o zaman Kübra ve Büşra ile devam ediyoruz.
Bu yarışma göreceğiz.
Sizler ne diyorsunuz hanımlar?
Bir tahtamızı bir alalım. Bir dakika önce bir. Yani şöyle bence iki gardırop arasında çok büyük bir fark yoktu.
Tuğçe'nin düzeni için.
Şunu alır mısın? Yani a, a, Senem ve Sevil de ceketi ortaya almışlardı.
Ben başa koydum.
Tuğçe en başa aldı.
Ya gördün bak yakalarını ilikledim.
Ben gömleklerin başlarını yelek yakalarını ilikleniyor diye biliyorum. Arkadaşlar iliklememişti. Yani onlardaki eksilerle Tuğçe'deki eksiler vardı. Yani bence aralarında çok büyük bir bakıldığı zaman o üç, o ikilik bir fark ben göremiyorum baktığımızda. Onların da eksileri vardı. Onların da onlara göre eksileri vardı bana göre.
O zaman verelim puanı size göre. üç puan alıyor Tuğçe ve Emine Hanım. Dolayısıyla bakıyorum toplam yedi puanınız oluyor. Tuğçe memnun musun bu durumdan?
Hiç değiliz. Adalet yok yani, haksızlık.
Ya aynı yorumlar yapılıp hani
<laughs>
Ama hatalar aynı.
farklı yorum ya tamam Gizem, aynı yorumlar yapılıyor, aynı sayılar sayılıyor.
Adaletli davranın yani puanları verirken.
Geliyorsun iki veriyorsun ya.
Tuğçe, hatalar aynı olduğunda bunu dile getirebiliyoruz ama büyük hatalar varsa bunda da bir puan kırmak hakkımız yani.
Aynı sayıyorsun ama aynı sayıyorsun. Nerede büyük? Aynı pantolon bak benimkisi başta pantolon aynı
Yani
Bak tişört katlama de...
dedin. Çoraplarla şey aynı dedin. Yapma Gizem Allah aşkına tamam.
Yani evet onlarda da ceket ortadaydı. Onlar başı düzgün koymuştu. Onlar çorapları güzel katlamıştı.
Zaten
Onlar çorapları güzel katlamamıştı.
Ama onlar da yanına koymuşlardı
Onlar evet yok
Büşra
havlunun yani.
aynen ikinizin artılarıyla yok artılarıyla
seni şöyle alalım istersen.
Ama hak, hakkı da yani ben kimsenin hakkını yemiyorum, yedirmem de yani.
eksileri adaletli bir seçimden bahsediyorum ben.
Kimse kusura
Sanki o taraf
yani dikkatli bakın
bakmasın.
çok harika, bu taraf çok kötüymüş gibi
rica ederim.
Zaten harika
lanse
Ama
olsa beş verirdik.
edilmesini
Bir de
aynı
savunuyorum.
arkadaşlar şöyle bir şey var yani.
sayıp bak aynısı beş verdim demiyorum Gizem.
Ya ama hani
Aynı sayıp bana iki vermene laf söylüyorum.
aynı saymadım.
Aynı saydın.
Hayır, kesinlikle aynı saymadım.
Ya Allah aşkına izleyin, aynı saydın.
Sayın yani.
Aynı saydın ya.
Hayır.
Oranın çorabı güzeldi galiba.
Oranın çorabı.
Bak çorap düzeni ayrı, tişört düzeni ayrı. Bir de sana söylediğim noktalardan kırdığımı da söyledim.
Tamam Gizemciğim. Yani yarışıyoruz, devam ediyoruz.
Yarış devam ediyor tabii ki de.
Tamam peki o zaman Gizem ve Zeliha Hanım'da sıra.
Buyurun.
Senem ve Sevil'den ilk önce puanlarını alacağız. Bir bakın bakalım Gizem'in düzeni nasıl size göre?
Kolay gelsin.
Bunun eşi o galiba. Bunun da eşi yok.
Evet. Burada asılmamış birçok eşya var. Gömlekler. Dediği gibi mi?
Evet, altına adım adım yaklaşıyoruz.
İçe doğru mu? İçe doğru mu?
Hepsi içeri.
İçi, içi.
Bu şey, bu pantolon neden burada?
Etekleri asmış.
O pantolon ütüsüz, bir dakika, son dakika olduğu için ve ütüsüz olduğu için ayrı bir kenara
O, evet, onu niye aşağıya koydunuz?
Hayır, bana
Ama
koydum.
dedin de
Ben de son dakika
bize,
bizimkiler de ütüsüzdü.
aynısını dedim bana da. Bak son
ama bizim
Bir
dakika oraya koydun
yani
şeylerin, bak bir saldırmayın arkadaşlar, bir şeylerin üstüne koymadım diyorum.
dedin.
Boşluk alana ütüsüz olan bir pantolonu katlayıp koydum diyorum.
şimdi
Ütüledikten sonra da askıya asarım.
şimdi Gizemciğim,
Büyük atla deve değil yani bu olay.
Ya sen kendine gelince böyle yapıyorsun.
Gizemciğim hani bizimkinler de ütüsüzdü ya, ütü izleri
Ama asma, assay, bak assaydım dediğiniz doğru. Ama ben ütüsüz bir pantolonu neden asıyorum? Ütüsüz.
ama
Ama
Katla,
katlarken evet çizgilerken
katlarken de
katlarken neyin çizgisine? Zaten katlarken normal koymuşum.
ama sen şimdi eleştirirken çizgiye göre
kendin aynı şeyi
Çizgiye göre
asılsın diyorsun, kendin
yapıyorsun.
asılır ama kat...
katlıyorsun.
Havlu da eşofmanın yanında ve bunlar asılmamış.
Ya şöyle dolamadım bu arada. Gelince bakarsınız siz de.
Ama sen neden mesela kuralına uygun askıya asmadın?
Çünkü
Ee, bu ara
Hiçbir şey
ütüsüz, kuralına uygun askım var bu arada.
evet.
Hangisi ütülü?
Bu arada bu arada asılmamış bir sürü de
Peki Senem ve evet. Sevil.
Bir sürü çamaşır var orada.
Ya aynı ver, ver, yani asılmamışa göre de verecekseniz bilmiyorum.
eşya var.
Yani ben eğer neyse.
Dur Tuğçe, şu an sen puan vermiyorsun. Senem ve Sevil verecek. Bakalım ne diyecekler onlar Gizem'in düzeniyle alakalı.
Yani bir sürü asılmamış çamaşır var. Tamam, o taraf güzel, gömlekler güzel asılmış. Hakkını yiyemem ama bir sürü de asılmamış var. Bize de aynı şekilde de kumaş
Ama eksik tamamlanmamış.
Pantolon da aşağıda.
pantolon dedi aşağıda duruyor.
Aa, ondan sonra ben öyle düzenli yaptım.
Ütüme bahane değil yani.
Ya olur mu öyle bir şey?
Yani şimdi o orada toplanmış, asılmış bir çamaşır varken.
Ya eksiye puan zaten kırarsın da gerisi
Eksiğe
Şimdi
düzenliyse bundan ne yapacaksın?
puan kırarsın diye bir şey yok.
Bütün puanı buna mı kıracaksın?
O zaman ben de üç tane asayım düzenli diyeyim.
Bizim valizimiz de öyleydi.
Böyle bir şey var
Ya
Eksik sonuçta
mı?
işte tam onun için puan kırdım
tamamlanmamış.
Ya evet, o tamamen onun için kıracağım zaten.
zaten. Ben bir şey demiyorum ya.
Ben diyeceğim.
Demeyin o zaman, puanı alalım.
Benle iki nasıl aynı yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Yani biz aslında aramızda karar veremedik.
Ya benle aynı nasıl yapıyorsunuz?
Biz buna aramızda ama bir şey bir şey konuşabilir miyim bununla?
Ben de o zaman beş tane... Bundan sonraki yarışmada ne yapayım biliyor musun? Beş tane bırakayım, üç tane asayım, ben konuşuyorum.
Peki ne, neden karar
Bununla ilgili bir şey
Ya
Ya bunu
veremediniz?
söyleyebilir miyim?
bilinçli mi
Neden karar
yapma ya.
bıraktım?
veremediğimizi söyleyeyim. Sevil aslında e, ikilik bir dolap olmadığını söyledi.
Bir mi dedi yani?
Evet, o bir dedi ama ben e,
Evet.
Yani sen de haksızlık yaptın, bana iki vermene rağmen ona da iki verdin.
ben hayır. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Gömleklerin yakaları iliklenmiş, içe doğru kıvrılmış.
Ben de de.
Ee, yan taraftaki e, özellikle tişörtler ve
Kolları girmiş.
Ya burada koca bir az önce
Yani şu bir
sweatshirtler
bavul
mi
düzgün
mevzusunu
abla?
konulmuş.
anlatacağım.
Yani bu bir miydi bu?
Bavul mevzusunu anlatıyorum arkadaşlar size.
Şimdi ben de onları mı savurayım mesela?
Ama bak e, şeylik oluyor. Biz hepsini yerleştirmişken tamam
Bavul mevzusunu anlatıyorum.
Ya bak yetiştirmek ayrı bir
ne kadar...
Ha, öyle mi?
meziyettir, yetiştirememek ayrı bir meziyettir. Ben yetiştiremediğim için puanımı kırın diyorum zaten.
Ben de etmiyorum ya, kusura bakmayacaksın.
Ama yetiştirdiğim noktaları da hakkaniyetle
O zaman biz de az asacağız, düzenli
Ya aslında
eleştiririm.
asacağız.
çok güzel
Öyle
Ben
yapmış.
karar
buna,
Peki
veremedik.
Aynı
son kararınız iki puan.
buna, buna katılmıyorum.
Peki iki aldı Gizem ve sevgili Zeliha Hanım.
Şimdi sırada Tuğçe'nin puanı var.
Ben hiç yorum yapmayacağım. Ben puanımı vereceğim arkadaşlar.
Zaten gelip bakmayacağım da.
Ben yetişmemişe göre puanımı veriyorum. Ve hakkımı da yediğinizi söylüyorum. Şu kadar. Az önce bavul muhabbetinde de aynı oldu. Ya ben düzen... O zaman arkadaşa beş verseydik.
Çok düzenliydi bavulum ama yetişmemişti.
Beş verseydik arkadaşlar, yapmayın ya.
O zaman biz az asalım, dört, üç tane asalım ve düzenli
Hani şöyle mi yapalım?
Onu bırak da biz
asalım.
Hepimiz
Öyle
karar verelim,
şu
oluyorsa
olur mu?
olayın şu, ko şu kolayına mı kaçalım?
öyle yapalım biz de.
Üç tane asalım, ben çok düzenli astım.
Evet, evet.
Tuğçe, bırak da onu biz karar verelim,
Ama ya, ya lütfen tamam. Ben
Bence artık puanı ver, ben değerlendirmek istiyorum.
sen değil. Evet yani.
Evet, en hakkaniyetli yorumu galiba Cem yapacak.
ben bir veriyorum arkadaşlar.
Bir
Yani sağ
Evet, ben bir
puan.
ya gerçekten şimdi nasıl konuşmayayım Cem Bey?
veriyorum. Ben çünkü niye biliyor musun?
Gerçekten sepetimde yok, o zaman bu sepet var diye bana hep bir verin ya.
Sepetinde yok. Bitti. Bu kadar. Sepetin orada kaldı. Ya arkadaşım bak şöyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir dünya yok. Bunu kabul etmiyorum ya.
Üç beş tane bırakayım şuraya.
Bak tamam Tuğçe, sinirini anlayabilirim ama hakkımı da yedirmem.
Şunu dizeyim. Tamam ya. Orada da bir dedi, ben de bir koymuş, iki vermişler.
Burada bir dur. Burada bir dur.
Bize iki puan
Ben
Ya bırak.
verdiler. Biz hakkımızı yedirdikse
gömleklerimi ilikliyorsam eğer, ben bu gömlekleri ilikliyorsam yetiştirememiş olabilirim.
E, yeti yetiştireceksin.
Ben bu çorapları katlıyorsam yetiştiremem.
Yetiştireceksin arkadaşım, bana
Ne
o
düzenden bahsetme
münasebet ya.
zaman bize de diyecekler ki dört
ya.
Geçen oyunda herkes yetiştirdi mi?
tane alsın, düzenli alsın. Öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Yetiştireceksin.
Öyle bir şey yok ama.
Geçen oyunda herkes bulaşığını yetiştirdi mi? Niye kimse kimseye bir puan vermedi arkadaşlar? Siz burada ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Oyun mu oynuyoruz?
Çünkü herkes eşitti o zaman.
Şimdi eşit değil mi?
O zaman herkes eşitti,
Şu an eşit değil mi?
Eşit mi sence?
yetiştiremedi.
O zaman neden bizim
Yani bir tek şu mu olay?
Bavulda da
valizimiz de
Kır.
aynısını yaptık.
kırıldı?
Ya
Alıp etrafa
Bak dört puan mı
açıkça söyle ya.
saçtın hatta hatırlarsan.
kırılacak? O olay farklı bir olay. Ona hiç karıştırma.
Farklı bir olay. Aha, evet.
Gerçekten üzerime oynanan büyük bir oyun var. Bunun farkındayım. Çünkü hayatın her aşamasında sizi çekemeyenler ya da sizin başarınızı kıskananlar olacak. Ama bunlara prim vermeyeceğim. Son güne kadar yine söylüyorum. Son puanlamaya kadar ben bu işin peşindeyim. Kayınvalideme de güveniyorum. Yetemediği yerde ben ikimiz adına da, yani şöyle onların hepsi ben tek tek başıma alacağıma inanıyorum.
Tuğçe direkt bir puanı verdi. Tabii ki hangi puanı vereceklerse onların kararıdır, saygı duyuyoruz.
Yazık yani.
Kurallar gereği Cem Özkök de az sonra tam puanını verecek nedenlerini açıklayarak. Ama şimdi Kübra ve Büşra'da sıra. Gizem'in düzenini nasıl buldunuz?
Şimdi şöyle, asamadığı, yetiştiremediği ürünler var.
Yani
Valiz olayında biz de aynı şeyi yaşamıştık zaten. Ondan puan kırmıştı. Biz ondan puanımızı kırıyoruz. Ee, ütülü olmadığı için asmadım diyor pantolonu. Hangisi ütülü buradaki eşyaların?
gayet bunlara baktığında bu ütüsüz.
Hiçbirisi ütülü değil.
Yani hiçbir ütülü değil.
Hiçbirisi ütülü değil. Yani katlayacaksan da o zaman çizgisine göre katlaman gerekiyordu. Aynı hatayı hepimiz yapmışız. O ayrı bir şey.
Evet hepimiz evet aynı çizgiden
Aynen.
Biraz daha irdeleyin, birkaç kusur daha bulabilirsiniz.
asmadıysak hepimiz.
Böyle
İlla
Yok hayır,
zor olur.
ki.
şimdi pantolon çizgisinden asılmadı dediniz, biz de
Böyle zor olur. Bak dolabın içine bak.
İlla ki.
o şekilde asmadık, bilmiyorduk ama
Tamam, dolabımı inceleyin. Beni değil, dolabımı inceleyin. Çünkü kırdığınız puanlar saçma sapan yerlere dönmeye
dolaba incelenecek.
Ya neresi saçma?
başladı. Bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten çok sinirleniyorum. Çünkü burada herkes bir emek veriyorum diyor ya. Ben de burada emek veriyorum. Ama her seferinde ne hikmetse birileri tarafından e, şey yapılıyor. Ne derler ona? Ekarde ediliyorum.
Bir oyun düzenleniyor. Ben de emek verdim.
Ya
Oyun falan deme burada.
Yetişmeyebilir.
Hayır bak sen de aynı şeyi
Ya bir saniye yetişmeye...
Senin verdiğin
yapıyorsun.
Hayır
emeğe kimse bir şey
Bak sen de
kesinlikle.
söylemiyor zaten.
aynı yorumu yapıyorsun. Sonra oyun diyorsun.
Yetiştiremediysen bir puanını kırarım diyorum.
Bak bununla suçlayamazsın bizi.
Dört puan birden kırmıyorum Sevil abla. Seni suçlamıyorum.
Oyun diyemezsin.
Bak seni suçlamıyorum.
Hayır.
Tuğçe diyor ya yetiştiremedi bir puan. Abi ben ne yaptım burada?
O, ama oyun diyemezsin bak.
Göbek mi attım pardon? Yani şu,
Ya Gizem
Bize göbek mi attı?
şu bir
Bize bir şey
bence
saniye ya
yapmadı.
aynı konu bizim valiz için de geçerli.
konuşacağım artık yeter. Bana bir hak verin.
Konuşuyorsun zaten.
Ben kendimi savunabilir miyim?
Senden bize sıra gelmiyor ki.
İşte o yüzden benim yorumum ya hani beni yorumluyorsunuz, birler ikiler veriyorsunuz ya.
Evet. Biz yorumlayacağız ya.
İşte ben de yoruma karşılık vereceğim ya bir dinlersen.
Yorum yapamıyoruz ki karşılık veresi.
Siyahlarım burada, renklerim burada, her şeyim ayrıyken bir puanı gönlün razı verdiysen sana helal olsun.
Gizem yeterince
Seninle benim bak
Tamam.
açıklama yaptım bence.
şu tarafta benim ne farkım var?
Ben yorum yapmak istemiyorum, konuşmak da istemiyorum.
Ne farkım var?
Evet, alalım puanı artık.
Aynen.
Ne farkım var ya?
Peki Büşra ve Kübra şu an puanı veriyor.
Yani eksik ve bitmemiş bir dolap olduğunu diğer eksileri de düşünerek biri hak
Adalet.
Bir
ettiğini.
Hiç şaşırmadım.
puan Gizem'e geliyor ve total pek zorlanmayacağım toplamakta.
Yani bu, evet, yani ben gerçekten artık şaşırmaya başladım.
Gizem dört puanın var.
Hani bir kişi kötü olsun da o da Gizem olsun üzerine giden bir yol var.
Hiç alakası yok.
Yani burada sinirleniyorum çünkü ben başarıyı seven bir insanım.
Niye öyle düşünüyorsun? Neden o öyle?
Çünkü galiba şu, onu bilemem, hepsinin kendi duygusu ama şunu gö- <laughs> şunu görebiliyorum.
Kıskanıyorlar mı seni?
Ya burada en insaflı bence yapmamaları gerekiyordu ama onlar davrandı.
En insaflı.
Yapmamaları gerekiyordu.
Tuğçe bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bilenmişsin bana.
Şu, şu rafla benim rafımın arasında ne fark var?
Çok, hangi raf
Bana dedi ki
Çok
var?
renklerine göre olması gerekiyor dedi bana.
Çok fark var.
Çok bir şey söyleyeceğim.
Aynı benimki üstte onunki altta ne fark
Onunkiyle bu bir mi?
Hayır.
var?
Birazcık
Bir mi?
Evet.
katlamaları ile ilgili sıkıntı
Ben
Sevil abla bir
var. Çok
aynı şekilde içe doğru
söyler misin
uğraş.
Değil.
katladım.
Allah aşkına? Değil diyor Tuğçe. Duyabiliyor musun? Ya sen bir kere kendinle beni kıyaslama. Burada bir vereceğiniz bir kobay var, bir kurban var.
Ben bitmemiş, ben içime sindi, ben verdim.
Siz beni kurban belirlemişsiniz. Üzerime birler, ikiler uçuşuyor. Daha dördü gören olmadı. Ben yani yazık diyorum ya.
Gizemciğim şöyle bir durum var. Cem'in, Cem Özkök vereceği puan çok kıymetli. Beş tam puan var. Yani bütün kader değişebilir aslında. Belki de sana verecek. Bilmiyoruz yani. O yüzden
Bir de siz şu an gerçekten yani dolabınıza puan vermekten çıktı olay.
Evet, lütfen.
Sen bana onu verdin, ben sana onu verdiğime döndü.
Ben onu verdi diye değil, ben bitmemişliğine verdim.
Ama ben dolabınızı eleştireceğim için e, puanları alalım, ben artık eleştirmek istiyorum.
Ben bitmemişliğine verdim.
peki o zaman Kübra ve Büşra'da sıra. Bakalım onun dolabı ile ilgili Senem ve Sevil ne söyleyecek? Zaten hiç beklemeden gidiyorlar dolaba.
Sen ver anne, ben bunları puanlayacak kadar.
Yani yine bizimki gibi asılmış.
Evet.
Ama düğmeleri iliklenmiş, ceketler başta.
Düğmeleri eklenmiş.
Siz sivitleri dolaba mı astınız?
Ben renge göre ayırdım.
O eşofman takımıydı. İçine eşofmanını asarak takımı bir yerde astık.
Bunu bunu neden buraya astınız?
Hırka ben hep askıya asarım.
Öyle mi?
Ama
Evet.
Biz kullanıyoruz, evet.
sallanabilir, sarkabilir.
Çoraplar.
Katlanınca kalın oluyor
Eşi yok.
Çoraplarınız.
ya, eşi yoktu evet.
Eşi yok.
İçinde.
Eşi yok.
İçinde.
Tamam.
Neyse ona bir şey söylemeyeceğim. Kotun katlanmasına bakalım.
Bir de şu bağcıkları İçeri
Evet. Onları hepsini mağaza usulü katladık zaten.
koysaydık. Evet.
Mağazacı arkadaşım.
Evet. Bunların hepsi etek mi?
Hepsi şorttu. Şortların hepsini bir yerde katladık, evet.
Hepsi şort mu? Tamam.
Ben ya kısalar ya askıdan düştükleri için ben askıya asmayı sevmiyorum.
Bu şort etek, bu da etek bildiğim kadarı. Etek bu. Etek, şort bu.
Şort etek.
Lacivert.
Çoraplar nasıl?
Ha, lacivert olan.
Çoraplarımız onlar kadar bir
Aha, etek.
Ben onları askıya asmayı sevmiyorum.
efsane değil tabii. <laughs> Yok.
Allah Allah ne çoraplar.
Yok, çoraplarımız
Ah ah.
Buyurun yerinizi alalım.
onlar gibi değil.
Senem ve Sevil, Kübra ve Büşra'ya kaç puan veriyorsunuz?
Evet, puan geliyor.
Altına yavaş yavaş yaklaşıyoruz, farkındasınız değil mi? Dedim ve üç puan geldi Kübra ve Büşra'ya.
Üç puan.
Gerçekten üçlük bir dolap mı yani?
Ha, memnun değilsiniz.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim Ece Hanım. Kendileri gömleklerin düğmelerini iliklememişler. Ceket ortada geziyor. Ee, şortlar altta.
Ama ben ceketin neden öyle konduğunu söyledim zaten.
Tişörtler, tişörtler normal böyle
Ya herkes her
Açıklamasını yaptım.
yandan bir şekilde katlanmış.
şeyin neden öyle olduğunu anlatıyor zaten.
Ondan sonra yani bizim dolapta biz tek tek düğmelerini de ilikledik.
Yani yine üç verdim.
Sıralamaya göre de koyduk.
Biz de ilikledik ama bir verdiniz.
Kot şortları da bir yere koyduk.
Biz de ilikledik.
Bir önemi yok anneciğim onlar için onların.
Hepsini ama sizin eksiğiniz vardı Zeliha ablacığım, o yüzden yani yetiştiremediğiniz
Evet.
Eksiğimiz aynen. Bu dört puanlık bir eksik yani.
için de ama kendileriyle aynı puanı yani yine e, eşit görüyor, bu puana layık görüyorlar ama ben dediğim gibi saygı duyuyorum ama asla hakkaniyetli bulmuyorum.
Peki o zaman geçiyoruz şimdi Tuğçe ve Emine Hanım'a.
Allah'ım.
Ben e, bakabilir miyim?
Gelebilirsin.
Ay.
Tabii ki Tuğçe'cim dolaba gidebilirsin.
Tabloyla gidiyor.
Tabloma gel.
Hemen bakacağım.
Direkt orada verecek bir bence.
Yani şortlar, tişörtler, sweatshirtler.
Pantolon kot bir kot değil mi?
Kotu oraya koymuştuk.
Evet ama şey e, katlama şeyi yamuk geldi bana.
Bunlar da gömlekler.
Şöyle bir hani
Teknik doğru. Bozma da Cem Bey belki bakar.
ha, aynen tamam. Ya doğrudur ama şey benim gözüme bir şey yamuk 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 ama tekniğini bilmem yamuk.
Evet. Ha, yamuk olabilir de onun tekni tekniğine göre katladık. Aynen. Önleri iliklenmiş, sıralamaya göre.
Şey ya. Şu pembeyle belki bir pembe de kadın ürün.
Ama o kazak ya.
Ha ne bileyim öyle hani genelde renk renk ben daha Havlular.
Hem kazan da orada niye asıldığını anlamadım. Kazak sürmez mi? Sarkar.
Ben puanımı vereceğim.
Evet Tuğçe, incelediysen
Ben puanımı veriyorum.
annenle birlikte karar vermiyor musunuz?
Yok ben. Ben veriyorum puanımı. Benim içime sindi arkadaşlar.
Vermedi asla Emine Hanım'a.
Teşekkürler.
Dört puan.
Çünkü buraya o zaman üç verseydim buranın dörtlük de değildi ama hani bu kadar da kötü olduğumu düşünmüyorum hala arkadaşlar.
Peki.
İki de değil.
Dört puanı aldı Kübra ve Büşra. Sırada Gizem var ama Zeliha Hanım'ın elinde. Gizem, yazmak istemiyorsun.
Ben kesinlikle ne dolaplarını görmek istiyorum ne de yazmak istiyorum.
<laughs> Direkt bir geldi.
Anne,
Ağlayayım mı güleyim mi, sinirim bozuldu, inanamıyorum.
anneme verdim, ne yaparsan yap. Gerçekten puanını hala bakmadım, görmedim, bilmiyorum. Çünkü sinirleniyorum. Bir kişi de dolabımı açıp benim
Peki
Tamam, bundan sonra biz de hiçbir şekilde bakmayıp bir verelim direkt o zaman.
havlularıma bakmadı ya. Bir kişi bile dolabımı açıp havlularıma bakmadı yani.
Bu kalın böyle değişik bir bir.
Allah Allah göster.
Kimseye kızmadım ama
L, L harfi.
Yani
Bir mi verdiler?
şu değil.
Evet.
Evet.
Ben kabul etmiyorum.
RTÜK etme.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Biz de
Yo,
Biz de neleri kabul
etmiyoruz.
saygı duy ama
Saygı da duymuyorum.
etmiyoruz ama maalesef.
yo, boş ver. Herkes
Kurallar
Ben de hala bana
kendi...
gereği tabii ki biz kabul etmek zorundayız.
verilen ikiyi hak ettiğimi düşünmüyorum.
Toplam puanınız sekiz oluyor. Aldığınız son Gizem Hanım'dan ve Zeliha Hanım'dan bir puanla birlikte sekiz puan oluyor.
Bundan sonra ben de direkt bam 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 biri vereceğim o zaman. Hiç bakmadan.
Şimdi sıra geldi en önemli kısma. Cem Özkök değerlendirecek ve Cem Özkök acaba tam puanı kime verecek? Altına yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım tam puanı kim, hangi ekip alacak? Cem, söz sende.
Gözüm seyirdi. Bak yine seyirdi.
Sinirlendin sen biraz.
Gerçekten yani bazı görevlerde ekstra gözüm seyiriyor. Ki gözümün seyirmesi de hoş değildir. Şimdi önce bana bir, bir tişört verin. Doğru tişört nasıl katlanır? Bir dakika bozma, bir dakika bana bırak.
Tamam.
Bak şimdi. Bu böyle bak ne yapmışlar bak. Aldın. Şöyle bir silkeledin. Koydun. Hiçbirinizde şunu görmedim. Aldınız böyle bak böylesiniz.
Zamanımız olmadığı için.
Tamam az yapın.
Zamanla biraz oldu.
Ben hep kaç kere söyledim. Az yapın, öz yapın. Önce elinizle bunu böyle güzel bir düzeltin.
Ütü gibi düzel.
Geldiniz. Her seferinde elinizle muhakkak ütü diye kullanın. Şöyle bir ütüle. Al buraya yak şeyini, kolunu. Şöyle muntazam şekilde bak yap. Buradan al. Aynı hizada getir. Bir düzelt. Bak hiç potluk var mı? Yok.
Ay Cem, şiir gibi yapıyorsun.
Bak buradan al kolu.
Teknik aynı gitmişiz ama bizimki pot gitmiş. <laughs> Teknik aynı ama.
Bak kollarının hizası bile aynı, görüyor musunuz?
Ya müthiş.
Elinle ortadan kes. Kestikten sonra katla, hizala, yavaşça çevir.
İşte bu.
Şuradan kendine bir çek. Yine el ütünü yap. Bak. Çek. Kağıt.
Biz onu bizim dolaba koyalım mı? <laughs>
Sonra dilersen istersen ortadan daha koy. Artık o dolabındaki alanına bağlı.
Bak bu işte şey düzeni değil mi?
Kağıt.
Mağazaya gittiğimizdeki düzen. Tuğçe bu, bu oluyor.
Evet.
Ben iyi burada başka Şimdi
Anladın mı? Ay.
Ama bakın Cem Bey, şortlar, tişörtler, pantolonlar, gömleklerimiz
Neler görüyorsun Cem?
askılar sizin aynı yönde.
iliklenmiş. Evet.
Askılar muhakkak bir dolapta aynı yöne doğru olmalı. Düğmeleri muhakkak ilikli olmalı. Kumaş pantolonu gömleğini bağlı.
Tuğçe'nin dolabında sıra.
Tuğçe zaten
Dağınık düzen seven Tuğçe'nin dolabını nasıl bulacak acaba Cem Özkök?
ama nereden ilikledin? Gömlek böyle.
Altına adım adım ilerlerken tam puanla birlikte bütün her şey değişebilir.
Tamam, yeterli. Buyurun.
Düzgün mü Cem?
Bakalım.
Bakacağız diyorsun, eyvah.
Evet Ececiğim.
Çoraba da baktın mı Senem'le?
Ona baktım.
Sevil'in en merak ettiği. Peki, kırmızı tahtamız artık kaderi belirleyecek. En azından ikinci oyun için, ikinci görev için.
Şimdi tabii bakıldığında mesela işte anlamayan, işten anlamayan biri baktı. E tamam, sepetini boşaltmış, asmış, okey, katlı, katlı. Çorabınız çok güzel gerçekten, tebrik ediyorum bu anla, o anlamda sadece. Ee, bakıldığında sepet boş. Ama hep söylediğim bir şey geliyor. Mesela çamaşır kalmış biraz. Evet. Her zaman benim için önemli olan doğru katlama, doğru düzen.
Düzen.
Şu an hani onu öyle katlayan evde de öyle katlıyor.
Doğru.
O yüzden az ve öz olsun. Benim benim doğrum bu. O yüzden buna hani önem verin. Yani bitireceğim diye saçmalamayın.
Peki beş tam puanı içine sinerek mi vereceksin onu merak ediyorum. İlk görevde vermedin ya.
Karşılaştırdığımda evet.
Şu an içine sinerek vereceksin.
E yani evet, hani hakkı olanı veriyorum. En azından bana en yakını buldum.
Peki bakalım.
Ama en başta dedim ama.
Ne güzel. Söyledin bana, evet.
En başta ilk bir şey yaptığında dedim bak bana yakın.
Evet.
Aceleden, heyecandan anlayabiliyorum biraz ama en azından en yakın katlama tekniğiyle benim kalbimi çaldı.
Ay çok merak ediyorum. Düşündüğüm kişi mi acaba? beş tam puanı hangi ekip alacak? Cem Özkök'ten gülen suratlarla.
Ve benim puanımla taçlanıyor.
Yarışmanın seyri değişiyor.
Seyri değişiyor. Benim tam puanım Gizem sana.
Gerçekten mi? Ay bravo.
Ben alkışlamayacağım. Ben burada bir şey söyleyebilir miyim? Çok saygı duyuyorum verdiğiniz puana ve bunu hani şey olarak değil ama o zaman şöyle, burası bir yarışma benim bildiğime göre ama biraz da bitirmek, o zaman herkes üç tane katlasın ve bıraksın yani. Benim için de ama yine de saygı duyuyorum. Sadece içimde kalmasın diye de söyledim.
Bitirmek ama işte sonuçta doğru.
O zaman yanlış anlamayın. Bak yine söylüyorum ama üç tane asayım, yavaş yavaş
Anladım demek istedin ama sonuçta doğruyu gösteriyoruz.
Bak biz tamamladık.
oyalanayım yani.
Arkadaşlar gene bir verdiler.
Yani ben anlamadım ya. Bu,
Yani hala eleştirebiliyorsunuz ya.
Gizemciğim, ben hani bu yarışma ya, ben söylüyorum.
Size tebrik ediyorum. Ya bir dakika, burada Cem Bey var ya hani bu işin piri, bu işin uzmanı, bu işi bilen.
Tamam yok, ben onu bir şey dedim, ben ona öyle bir şey dedim mi, saygısızlık yaptım mı?
Ya siz gerçekten hayretler içindeyim.
Niye çeviriyorsun olayı? Ben saygısızlık yapmadım ki.
Size hayretler içinde hala eleştirebiliyorsun. Tuğçe şu dolabınla beni eleştiriyorsun.
Gizemciğim bak, eleştiri değil bu. Bir anladım içimde.
Şu an ben Cem Bey'den aldığım puan zaten bana sizin hepinizin vermiş olduğu puanların ne kadar boş olduğunu, ne kadar yancı olduğunu, ne kadar oyuncu olduğunu gösterdi.
Gizemciğim. Hayır, ben sadece şunu anlatmak istiyorum.
Daha başka ne denebilir ki?
Senin
Yanlış
Ne denebilir?
verdiğin puan çok mu
oyunculuksa senin.
Ben o tarafı bugün duymuyorum.
doğru? Çok kendisi çok hakkaniyetli veriyor.
Yani bir sonraki oyuna kadar da duymayacağım. Gayet hakkaniyetli.
Kendisi çok doğrucu.
Ya ben üç tane asacağım, o zaman diyeceğim şöyle şöyle
Her kırdığım puanı...
Ay kendisi
yapacağım.
Siz ikiniz bir şey söyleyeyim mi?
çok doğrucuymuş gibi konuşuyor.
Avukat mısınız birbirinizin? Ben bilemediğim bir bağlantı var da ben mi çözemiyorum?
Ben alakası, ben hakkımı savunuyorum sadece.
Doğruları söyleyeni dokuz köyden kovarlar lafı var ya, hepsinin içindeki sözü ben dile getirdiğim için e, bu köyün şeyi de atıyor açıkçası dışlananı da ben oluyorum. Birbirlerini çok güzel savunuyorlar ama kendilerine geldiğinde ne hikmetse aa o kadarcık olur diyerek kendilerini bir güzel geçiştiriyorlar ya. Bunu görüyorum. O ona bir şey söylüyorum, o atlıyor, ona bir şey söylüyorum, bu atlıyor.
Çok konuşuyorsun artık, o kadar çok konuşuyorsun ki yani.
Arkadaşlar hayırdır? Konuşacağım tabii ki.
Arkadaşlar sonuç olarak puanınızı verdim. Sonuç bitti bence. Yani tamam değil mi?
Hanımlar, şimdi şunu kabul etmemiz gerekiyor.
Yani neyin tartışmasını yapıyoruz?
Her şeyin bir uzmanı var. Evet, bu işin de uzmanı temizlik deyince tüm Türkiye'nin kabul ettiği bir isim. Düzen deyince tüm Türkiye'nin kabul ettiği bir isim. Bizim görmediğimizi gören, belki ekran başındaki izleyicilerimizin de aynı fikirde olduğunu yüksek sesle söylediği bir şey söyledi. Cem Özkök tam puanı Gizem'e verdi. Ve yapacak bir şey yok.
Ben saygı duyuyorum.
Aynen öyle saygı duymak zorundayız. Çünkü Cem kendi alanında bir numara bir isim.
Zaten çok teşekkürler. Puanlarınızı verirken en başta şunu söylüyorum zaten. Evet sepeti boşalttın, sepeti boşalttın, boşalttın ama diye ekliyorum.
Hani puanlarınızı kırdığım yerler var. Senin katlama tekniğin, yerleştirmen daha artı. Evet bitmedi. Ama mesela senin eksiklerin ağır basıyor. Ya da sizin ya da sizin. O yüzden benim içim rahat.
Vicdanı rahat.
Ee, evet.
O zaman puanları verebilirim. Senem ve Sevil şu an son durumda on sekiz puandalar. Tuğçe ve Emine Hanım on dört puanda. Gizem ve Zeliha Hanım on sekiz puanda ve Kübra ile Büşra şu an yirmi iki puanla lider durumda. Ama sırada ne var? Üçüncü görev var. Üçüncü görevle birlikte tüm dengeler değişebilir. Hazırsanız yaparsın bilirim de sırada üçüncü görev.